Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Beyaz Saray, Kuzey Kore ile herhangi bir ön koşul olmadan görüşmeye hazırız. Beyaz Saray Sözcüsü Karine Jean-Pierre, Amerika Birleşik Devletleri'nin Kuzey Kore ile diplomatik ilişkileri tekrar kurmanın yolunu aradığını ve ön koşulsuz görüşmeye hazır olduklarını söyledi. Jean-Pierre, Başkan Joe Biden'ın uçağındaki gazetecilere Ohio seyahati esnasında açıklamalarda bulundu. Kuzey Kore'nin nükleer silah kullanımına ilişkin geçirdiği yasanın anımsatılması üzerine Jean-Pierre, diplomasinin peşinden gitmeyi sürdürüyoruz ve herhangi bir ön koşul olmadan görüşmeye hazırız, ifadesini kullandı. Jean-Pierre, Kuzey Kore'nin kendilerine herhangi bir geri dönüş yapmadığına dikkati çekerek, Amerika Birleşik Devletleri, müttefik ve ortaklarıyla Kuzey Kore'nin tehditleri konusunda yakın koordinasyon içinde olmayı sürdürecektir. Bu konuda bir değişiklik yok, dedi. Kuzey Kore Parlamentosu'nun kabul ettiği yasa, Kuzey Kore'nin nükleer veya nükleer olmayan bir tehdit ile karşı karşıya gelmesi durumunda orduya düşmanın komuta merkezlerine otomatik olarak nükleer saldırıları başlatma yetkisi veriyor. Bunun yanı sıra yasa ile ülkenin ve halkın bir felaket krizi yaşaması halinde nükleer silahları kullanılabileceği belirtiliyor.